Evet arkadaşlar, Üsküdar gezimize devam ediyoruz. Fethi Paşa Korusu'ndan çıktık ve Kuzguncuk'a doğru ilerliyoruz. Deniz kıyısında birçok yalı var arkadaşlar. Hepsi de birbirinden güzel. Gördüğünüz gibi bu yalıların arasında gezmek, bir de hava böyle güzelken gezmek gerçekten çok keyifli. Evet, bu da restore edilmeyi bekleyen bir ev. Evet, yalılar çok güzel ve gerçekten çok güzel korunuyorlar. Pastalara bakar mısınız? Hepsi de doğal tereyağıyla yapılmış. Evet arkadaşlar, İcadiye Sokağı'na geldik. Burası Kuzguncuk olarak geçiyor. Bu cadde boyunca birçok kafe var arkadaşlar. Hava çok güzel ve herkes dışarıda. Evet, burada Ayios Georgios Rum Ortodoks Kilisesi var arkadaşlar. Burası da Ekmek Teknesi. iki bin iki yılında yayınlanan ve çok sevilen Ekmek Teknesi dizisinin çekildiği yer burası. Ve biz gezmeye devam ediyoruz. Burası da Nail Kitabevi Kafe. İçerisini çok güzel dekore etmişler. Karşı kaldırımda da kafeler var.
Bu sokakta Bereketli Sokağı arkadaşlar. Renkli renkli eski İstanbul evleri var. Bu yüzden fotoğrafçıların uğrak yeri burası. Bu sokak boyunca güzel binalar ve şirin kafeler var. Instagram fotoğrafı çektirmek isteyenler buraya gelebilirler. Şu kafe çok hoşumuza gitti. Çok tatlı değil mi? Evet arkadaşlar, burada da çok güzel, çok şirin bir kafe var. Bu kafelerde ister kitabınızı alıp kahvenizi keyifle yudumlayabilir, isterseniz arkadaşlarınızla bir araya gelip çok güzel vakitler geçirebilirsiniz. Burası da biraz önce çan seslerini duyduğumuz kilise arkadaşlar. Pandemi nedeniyle maalesef gezemiyoruz. Şimdi de Kuzguncuk Bostanı'na geldik arkadaşlar. Tarihi bir değeri olan Kuzguncuk Bostanı'nda Kuzguncuk halkı tarafından her yıl festivaller ve Hıdrellez şenlikleri yapılıyormuş. Ne kadar güzel değil mi? Evet, burada da ayrılmış parseller var. Bu parsellere çocuklar ekimler yapıyor ve doğa sevgisi çocuklara aşılanıyor. Mesela burası Korkut Özal Bilgi Evi'ne aitmiş.
Büyük kentlerde yaşayan çocukların en büyük sorunu topraktan, doğadan uzak yaşamaları. Küçük bir alan da olsa buradaki çocuklar toprakla tanışıp bir şeyler ekebiliyorlar. O bakımdan çok şanslılar. Keşke her semtte böyle bir bostan oluşturulsa. Evet, bu evler de çok güzel, çok şirinler. Bu evleri de demin bostandan görmüştük. Burada herkes fotoğraf çektiriyor. Bugün yok ama gelin damatlar fotoğraf çekimi için burayı tercih ediyorlar. Kuzguncuk'ta İcadiye sokağından aşağıya indik. Boğaz manzarasının biraz keyfini çıkaracağız. Üsküdar meydana geri döndük arkadaşlar. Buradan Salacak'a doğru yürüyoruz. Yani Kız Kulesi'ne gidiyoruz. Üsküdar'ın sembolü haline gelen kule, Üsküdar'da Bizans devrinden kalan tek esermiş. iki bin yılında restore edilerek restoran olarak da hizmet vermeye başlamış. Müze olarak da gezebiliyorsunuz. Salacak ve Ortaköy'den kalkan tekneler ile kuleye ulaşabiliyorsunuz. Pandemi nedeniyle şu anda ulaşım yok sanırım. Biz daha önceden kuleye gelip içini gezmiştik. Evet, burada gün batımı çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu merdivenlerde bir yandan simitinizi yiyip bir yandan da çayınızı yudumlarken bu manzaranın tadını çıkarabilirsiniz.
Kaç para araba? Kaç para borcu var? yirmi değil mi? Zaten on milyarı vererek değil mi?
Ben onu kabul ederim. Senin anne benim annem. Anamı silerim, sen ana benim anam.
Haşa. Ay bir yerde kalsa özür dilerim.
Onu bile kabul ettim. Bana, bana bunları da söylüyor ya. Burada koltuklar vardı. Ne oldu?
Ya.